Evet, şimdi ağır tank videosunu izledik. Sırada orta tanklar var. Ağır tankları gördük, öğrendik. Ağır tanklar neydi? Hasar göğüslüyorlardı. Amaçları birazcık takımı ileriye doğru taşımaktı. Orta tanklar ise biraz daha farklı görevlere sahip oyunda. Orta tanklar ağır tanklar gibi değil ama yeri geldiği zaman ağır tankçılık yapan, yeri geldiği zaman hafif tankçılık yapan, amacı ağır tanklar işin ağır kısmını, zırh işte sektirme, hasar göğüsleme kısmını yaparken orta tankların görevi ise takımı hareketlendirmek, kanatlardan saldırmak, taktiksel olarak takıma opsiyon sunmak aslında bir nevi. Takım arkadaşlarını rahatlatmak temel görevi. O yüzden orta tankları birazcık daha futbolda şey gibi düşünebilirsiniz. Kanat oyuncuları gibi bir düşünebilirsiniz. Yani takımı hareketlendiren, takımın hantallığını ortadan kaldıran, o böyle topu ayağına aldığında böyle hareket eder ya böyle orta tank şeyler, futbolcular. Böyle giden adam vardır böyle Messi gibi düşün. Yani topu ayağına aldım böyle akar gider, böyle al yapar, ver yapar. Adamın arkasına sarkar, üçgen kurar, bir şeyler yapar. Hareketlendirir yani mevzuyu. O monotonluğu ortadan kaldırır. İşte orta tanklar budur. Oyundaki görevi budur. Oyundaki o sıkışıklığı, durağanlığı hareketlendirmeye çalışan tanklardır temelde. Ama bunu yapmak çok iyi bir oyun okuma gerektirir. Harita okuma gerektirir. Doğru zamanda doğru yere giden orta tank maçı kırar, maçı kazanır. Ama zamanlamayı yanlış yaparsa da tam tersi kazanacağı maçı belki de rakip takıma hediye de edebilir. O yüzden biraz bıçak sırtıdır orta tank oynamak, hata kaldırmaz. Yaptığınız hamleyi bilinçli yapmanız gereken bir tanktır. Mesela ağır tankta bir hata yaparsan onu tolere edebilirsin. Tank avcısında atıyorum bir hata yaparsan, attığın atış girmezse, tutturamazsan tolere edebilirsin. Ya da hafif tankta işte spot yapmayı deneyip bir spot yapıp bir spot yapamazsan tolere olabilirsin ama orta tankta denediğin hamle gerçekleşmezse üzerler gibi. Şimdi gelin detaylarına girelim.
Greetings, tankers. I'm your instructor, and this is Season 2 of Tank Coach. Here, you will learn all about vehicle types and their roles. Today, we'll talk about the most versatile warriors in the game. This episode is about medium tanks. They are typically vehicles with a reasonable balance of maneuverability, firepower, and protection. They're a good choice for a player who has already learned the heavy tank gameplay and now wants something more dynamic.
All tanks are different, and all of them starting from Tier 6 have roles. Medium tanks are no exception.
Şimdi orta tankların da burada gösterdiği gibi 4 tane sınıfı var. 4 tane ana sınıfa bölebiliyorsunuz orta tankları da. Saldırı orta tankları, çok yönlü orta tanklar, sniper orta tanklar ve destek rolündeki orta tanklar şeklinde 4'e bölebiliyoruz. Burada da aslında temel mantık aynı. Saldırı orta tankları birazcık daha ağır tankımsı orta tanklar. Bu tanklar biraz daha yavaş, daha zırhlı, biraz daha düşmanla böyle güreşecek olan tanklardır. Çok yönlü orta tank dediğimiz tanklar ise tamamen durum ne gerektiriyorsa onu yapması gereken, her yönüyle oyunu düşünmesi gereken tank. Sniper dediğimiz adı üzerinde sniper, biraz daha geriden oynayıp daha böyle arkadan destek verip maçın gidişatına göre kanattan kanada yer değiştirip destek verecek uzaktan, sonrasında ise aksiyonun içerisine dalacak tank. Destek tankı ise adı üzerinde destek. Oyun neredeyse oraya destek vermek amaçlı şarjörlü olurlar genelde. Bunlar da takım arkadaşlarının yanında bulunur. Ana hasarı göğüslemez ama herhangi bir müsait ortam bulunduğunda da çıkıp çatır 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 hasarını atıp geri çekilmesi gereken tanklardan biridir.
The versatile medium tank is the most common role. These can do a bit of everything. But it doesn't mean they're mediocre. They can snipe and go on assault when required. So they act according to the situation. Assault medium tanks share some traits with heavy tanks. They excel at close range, while their armor gives some room for error and allows for more aggressive play. This is the best choice for new players and fans of using armor at the front line. Sniper medium tanks have higher firepower and often good maneuverability, but they pay for it with lower survivability. They're usually played at mid and long range. In the hands of a skilled player, they can be successful at close range. Support medium tanks are often equipped with an autoloader or auto-reloader. This kind of vehicle dishes out a lot of damage in a short time. At the start of battle, a support tank is best to stay behind sturdier allies and then look for opportunities to strike when there is more space to maneuver on the map. Let's say you've chosen the vehicle role. It's time to equip your tank for battle. Besides the classic Brothers in Arms and repair perks, take a look at Smooth Ride and Snapshot for more accurate fire.
Concealment and firefighting for increased survivability. Recon and situational awareness for better view range. There are many other useful perks that will help you become more effective.
Yani orta tanklarda da vermeniz gereken yetenek setleri aslında zaten az önceki arkadaşın önerdiği gibi tamir ve kardeşler takımı olmazsa olmaz. Bazı tanklarda da kamuflaj olacak. Mesela sniper orta tank dediğimiz tanklarda da buna ekstra olarak kamuflaj olması lazım. Atış yetenekleri kesinlikle bütün orta tanklara vermeniz gereken yeteneklerden bir tanesi. Hiçbirisine vermemezlik yapamazsınız orta tanklarda. Atış yetenekleri olmak zorunda. Çünkü orta tank her zaman dinamik olması gereken, her zaman hareket halinde olması gereken bir tank. Bir ağır tank gibi yerinde durup ya da küçücük daracık mesafede asla oynamaz. Ya da bir tank avcısı gibi uzun süreler bekleyip durduğu yerden ateş etmez. Sürekli dinamiktir, sürekli hareketlidir. Bu yüzden de atış yetenekleri, topun hareket halindeki dağılımını iyileştirecek yetenekleri ve ekipmanları, donanımları takmanız zorunlu olan tanklardır. O yüzden işte anlık atış, konforlu yolculuk, işte koordinasyon yeteneği gibi yetenekler vermeniz lazım. Bunun dışında görüş mesafesine ihtiyacınız var. İşte durumsal farkındalık ve keşif gibi yetenekler vermeniz gerekiyor. Ve onun dışında tankın türüne göre ihtiyacınız olan diğer yetenekleri dağıtmanız gerekiyor. Ama bu ilk söylediğim yetenekler kesinlikle olmazsa olmaz.
Awareness for better view range. There are many other useful perks that will help you become more effective. Train them and experiment. A turbocharger will make you faster. Put it into a special mobility slot. If you can use a gun rammer, just do it. A vertical stabilizer is desirable for most medium tanks. It's not fitted for low-tier machines, but the following two pieces of equipment can be used. Coated optics will boost your view range. They're useful to have in the second set of equipment that you can unlock with field modification. Improved ventilation is a timeless classic. It improves a bit of everything. It's preferable to use its bounty or improved version. Improved hardening will suit many assault medium tanks. So, you've equipped your tank and entered a battle. In a sniper medium tank, look for a position with bushes and lines of fire to the enemy. In a versatile medium, find suitable terrain for a hull-down position. In an assault medium tank, use a position for damage blocking on the front line.
In a support medium, keep behind your allies and act according to the situation. But this applies to any role. If your team is left without light tanks, a medium tank can sometimes also play the role of a scout. But be careful. Tank safe positions, although not far from the front line. Use bushes, fell trees, and hide your hull using terrain and cover. Survive at the start of the battle to have space for maneuver close to the end. Try to attack reloading enemies and break their tracks by shooting their wheels. Remember that medium tanks often have a better rate of fire than heavy tanks and tank destroyers, so you can trade one enemy shot for two of your own.
Evet, bu önemli.
Be nimble and flexible.
Bu önemli taktiklerden bir tanesi orta tanklarda. Orta tankların en önemli özelliği aslında DPM. Yani dakika başına hasar özelliği. Bir ağır tankta DPM çok fazla değildir. Bir tank avcısında çok değildir. Bir artide çok değildir. Light tankta çok değildir. En çok orta tanklarda dakika başına hasar ortalaması vardır. Bu da şu anlama gelir. Çok kısa sürelerde tekrar tekrar atış yapabilirsiniz. Bundan faydalanın. Bir atış geldi ve sektirdiniz mi düşmandan? Çıkıp ona iki tane atın. Hatta tanıyorsanız eğer kendi tankınızı ve rakip tankı 3 tane ya da 4 taneye kadar atacağınız tanklar var. Mesela örnek veriyorum, bir Obje 907 ile bir Jagdpanzer E100 karşılaştığında Jagdpanzer E100'ün reload süresi atıyorum 22-23 saniye baktığında. Ama bir Obje 907'nin ya da bir o iyileştirilmiş bir Obje 140'ın yeniden yükleme süresi 5 saniye civarında. Düşünsene, Jagdpanzer E100 ateş etti. Obje 140 da hemen 1-2 saniye içerisinde ona karşılık verdikten sonra 5 saniye sonra bir tane daha atacak. 5 saniye sonra bir tane daha atacak. 5 saniye sonra bir tane daha atacak. O esnada Jagdpanzer E100 hala mermi yüklüyor olacak. Bu gibi küçük farkları maçın içerisinde düşünüp ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Orta tankların zaten en büyük avantajı bu. DPM, dakika başına hasar. Çat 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 vurma olayı. Bunu kullanmak lazım orta tanklarda. En önemli özelliği. Onun dışında bütün orta tanklar belli bir miktar hareket kabiliyetine sahiptir. Bazıları çok hızlıdır hatta. Hareket kabiliyetini kullanıp bölgelere hızlıca hareket etmek, düşmanların arkasına sarmak, kanatları kırmak, bu gibi yetenekler, bu gibi taktiklerle hareket etmeniz gereken bir tank türüdür. Ama bunları yapmak dediğim gibi birazcık ustalık, birazcık tecrübe ister, zamanlamayı doğru seçmek ister. Bu da tecrübeyle kazanacağınız bir şeydir. İyi oyuncuları izleyerek kazanacağınız bir şeydir. Deneyerek, yanılarak öğreneceğiniz bir şeydir. Biraz tecrübe ettikten sonra oyunu ağır tanklarla, sonrasında orta tanklara geçiş yapıp daha dinamik, daha hareketli, daha taktiksel Oynamayı deneyebilirsiniz orta tanklarla. Bunun için aynı altyazıda yazdığı gibi sürekli olarak haritayı kontrol etmeniz lazım. Mesela bir tank avcısını küçücük bir minimap'le oynayabilirsin. İşte minicik bir minimap'le ağır tank oynayabilirsin. Tank avcısı oynayabilirsin. Artı oynayabilirsin. Ama orta tankı küçücük bir minimap'le oynayamazsın. Oyuna girdiğinde o minimap'i büyütmen lazım ki orta tank için gerekli olan hareket zamanlamasını o minimap'in üzerinden gör. Eğer oradan haritayı okumazsan kim nereye gitmiş, nereye basmış, hangi kanat düşüyor, hangi kanat basıyor, işte senin etrafında neler oluyor hem haritadan canlı izleyip hem de minimap'ten yukarıdan görmek ve ona göre karar vermek orta tankların en önemli yeteneklerinden biridir. Bu da dediğim gibi zamanla öğrenilecek bir şeydir. Tecrübeyle yaşana yaşana öğrenilecek bir şeydir efendim.
Be aware of your surroundings and the mini-map to keep control of the situation. Keep close to your allies and see you on the battlefield.
Orta tanklarda böyleydi. Orta tank oynamak benim oyunda en çok keyif aldığım tank türüdür. Çünkü gerçekten orta tanklar her şeyi yapabilen tanklar. Yani yeri geldiğinde ağır tank oynar, yeri geldiğinde hafif tankçılık yapar, yeri geldiğinde snipercılık, tank avcılık yapar. Artilik yapamıyor bir tek. Ona da zaten tank demiyoruz o arkadaşlara, top diyoruz. <laughs> KMT diyoruz onlara. Onu yapmasın abi, ona gerek yok. Diğer bütün tankların yerine geçebilir. Kime ne ihtiyaç varsa orada pozisyon alıp hareket edebilir tanklar. Tamamen kendi zekanızı konuşturabileceğiniz, kendi yeteneklerinizi konuşturabileceğiniz bir tank. Yani tank kendi kendine oynamaz. Orta tankı siz oynarsınız. Mesela ağır tanklar kendi kendine oynar. Tank avcıları kendi kendine oynar. Artiler kendi kendine oynar. Çok atla deve bir şey yapmanıza gerek yok bu tanklarda. Sadece doğru yere gidip tankını doğru bir şekilde kullanmak yeterli. Ama orta tanklar gerçekten kafayı çalıştırmayı gerektiren tanklardır. Düşünmeyi gerektiren, düşmanı kandırmayı, yanıltmayı, kendi takım arkadaşlarına hareket etmeyi sağlamayı öğretmen, onlarla beraber hareket etmen gereken bir tanktır. O yüzden zor tanklardır. Yani oyunun easy seviyesinden hard seviyesine çeken, zorluğu arttıran bir tank türüdür ama aynı zamanda da çok eğlencelidir. Çünkü maçları genelde orta tanklar açar, orta tanklar kırar, orta tanklar çevirir giden bir maç. Ha, diğer tanklar da yapar tabii ki bunu ama çok daha az sayıda yapar. Orta tanklar ise bunu çok daha fazla sayıda yaparlar. Bundan kaynaklı benim oyunda en çok sevdiğim tank türü orta tanklardır efendim. Bana sorduğunuz zaman mesela en sevdiğin tank nedir diye sorduğunuzda size vereceğim cevap Cromwell olacaktır mesela. 6 seviyedeki orta tank benim ilk aşkımdır diyebilirim size. Onun dışında bir sonraki tankım ise, en sevdiğim bir sonraki tankım ise geliyor. O da bu. M48 Patton efendim. Yani baktığınızda dediğim gibi bu orta tanklar güzel aletler. Oynaması zevkli aletler. Sizin yeteneklerinizi geliştirmek zorunda bırakan aletler. Budur. Bu şekilde hazırlayıp siz de sahalarda orta tanklarınızla terör estirebilirsiniz. Dedik ve incelemelerimizi böylece tamamlamış olduk. Yayına girişimizi tamamlamış olduk diyelim. <laughs> Bir IQ'lu oyuncuların olmamasına dua edersin. Doğru. Ya her şey şansa da bağlı birazcık bu oyunda. RNG yanında olacak. Ekip arkadaşların kuvvetli olacak. Ondan sonra hangi tankla oynarsan oyna kazanırsın tabii ki. Ama tabii ki seçtiğin tankı iyi oynayabiliyorsan uzun vadede senin win rate'in her zaman artacaktır. Abi Girls'ün panzer gelmiş, alamıyorum, maaş yatmadı. <laughs> Alırsın alırsın. Merak etme. Haydi bakalım. O zaman tamam ki let's go. Artık oyuna geçme zamanı.